Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir dersimizde daha buluştuk. Ee, malumunuz derslere bu şekilde devam ediyoruz gene. Umarım sizler de evlerinizde e, bunu, bu arayı, tatil demiyorum, bu arayı ders çalışarak, eksiklerinizi kapatarak, eksik konularını tekrar yaparak veya sorularla anladığınız konuları pekiştirerek geçirdiğinizi düşünüyorum. Lütfen ama lütfen tatil yapmayın. Oturun, ders çalışın, eksik konularınızı tekrar edin. Yapamadığınız soruları biriktirin. Tekrar burada dersler başlayınca gelip sorarsınız. Sakın ha sakın şu fikre kapılmayın. İşte e, tatil var, bu sene sınav olmaz falan filan gibi asla ve asla böyle fikirlere kapılmayın. Sizden rica ediyorum. Lütfen oturun, ders çalışın. Rakipleriniz şu anda ders çalışıyorlar. Kimse ama kimse bu olayı tatil diye algılamıyor. Siz de bence böyle düşünün. Olay tatil değil. Sadece eğitime ara verildi kısa bir süreliğine. İnşallah da en kısa zamanda bu virüs belasını atlatıp e, inşallah okullarda ve dershanelerde derslere devam edilir. Siz lütfen evde gene aynı şekilde aynı rutinlerinizi devam ettirin. Sabah erken kalkın, ders çalışın, konu tekrarı yapın, test çözün. Örnek veriyorum mesela pazartesi günü sadece matematik, salı günü sadece Türkçe, çarşamba günü sadece fen yapabilirsiniz. Veya ayrıca örnek veriyorum mesela pazartesi günü üç derse bölebilirsiniz. Veya bir gün konu bir gün soru çözebilirsiniz. Bu sadece size kalmış ama lütfen ve lütfen ders çalışın. Sınavınız var. Önemli bir sınava gireceksiniz. İyi bir liseye gitmeye çalışın. Çaba gösterin. Durmadan ders çalışın. Çok eksikleriniz var. Bunu sizler de biliyorsunuz. Hala e, istediğimiz puana gelemediniz. Lütfen biraz daha dikkatli olun. Özverili çalışmaya özen gösterin. Şimdi bu haftaki konumuz chores. Neydi? Ev işleri. Aynı zamanda buna ne diyebiliriz? House work. Okey. Şimdi kelimeleri yazdım. Önemlileri hepsini yazmadım. Sadece işinize yarayacakları. Siz de bazı kelime, bazılarının hepsini çoğunu biliyorsunuz zaten de sadece bilmediklerinizi not alın, tekrar edin ve üzerine hemen soru çözün. Okey. Ben başlıyorum. Sizler de not alın. Advice ne demek? Advice tavsiye vermek, tavsiye etmek de diyebilirsiniz. Affect ne demek? Affect fiil halidir. Verb diyelim. Etkilemek. Etkilemek. Affect A ile yazılır. Bir de bunun E ile yazılanı var. Şöyle yazayım. Effect. Bu da isim halidir. Burada verb dediğim verb fiil, noun ise isimdir. Affect ne demek? Etki. Okey. İsim halidir. Geldim arrive on time. Hemen böldüm. On time ve arrive. Arrive ne demekti? Varmak. On time ne demek?
Zamanında varmak. Okey. Zamanında varmak. Peki bununla eş anlamlı neydi hatırlıyor musunuz? Zamanında varmak. Dakik olmak. Dakik olmak. Punctual. Değil mi? Dakik olmak. Clean up'a geldim. Clean up temizlemek. Up'a sakın takılmayın. Clean de diyebilirsiniz. Çok fazla kafanız karışmasın. Bu bir phrasal verb'tür. Clean up görünce kafanız karışmasın tekrar dediğim gibi. Zaten clean temizlemek olduğu için up'ı görmeseniz de olur. Çok takılmayın up'a. Geldim dirty'ye. Dirty ne demek? Kir. Okey. Kir veya kirli. Okey. Sıfat anlamındadır. Dirty kirli. Disturb ne demekti? Rahatsız etmek. Hani deriz ya, do not disturb, rahatsız etmeyin anlamında. Disturb, rahatsız etmek. Chores neydi? Burada bir şeye dikkat edin. Chores neydi? Ev işleri. Şimdi ev işleri yapmak. Yapmak anlamında iki fiil var değil mi? Neydi? Make ve do. Şimdi her gördüğün yapmaya make ve her gördüğün yapmakla alakalı bir şeye do demeyin. Hepsinin kullanımları farklıdır. Siz burada chores'a, okey, ev işleri yapmak anlamında do'yu kullanırsınız. Ev işleri yapmak. Okey. Do the chores. Make the chores değil. Okey. Do the chores. Respect neydi? Respect. Saygı duymak. Saygı duymak. Respect. Saygı duymak. Responsibilities ne demek? Buradaki E S eki çoğuldur. Neden? Buradaki şurada bir Y eki vardır. Responsibility. Y düşer. E S takısı gelir. Responsibilities ne olur? Sorumluluklar. Okey. Responsibilities. Sorumluluklar. Responsible for ne demek? Be responsible for. Responsible for ne demek? Bir şeyden sorumlu olmak. Eş anlamlısı in charge, in charge of'tur. Sonra göstereceğim size. Responsible for. Bir şeyden sorumlu olmak. Unutmayın. Be responsible for. Burada be'den kastettiğim neydi? Am, is ve are. Okey. Am, is, are. Responsible for. Bir şeyden sorumlu olmak. Geldim rubbish. Rubbish ne demek? Çöp.
Hatta e, şunu da yazayım da rubbish çöp. Mesela şu var. Rubbish bin. Çöp kutusu demek. Rubbish bin. Çöp kutusu demek. Take out the trash veya şu trash'in eş anlamlısına take out the garbage. Take out the garbage ne demek? Çöp atmak. Okey, bu ikisi eş anlamlı. Take out the trash, take out the garbage. Çöp atmak anlamında. Geldim buraya. Burayı niye böyle yaptım? Dedim ya. Şu yapmak anlamında do ve make var. İkisini karıştırmayın diye. Make and do. İkisi yapmak anlamındadır ama her yapmaya make veya her yapmaya do koyamazsınız. Bazı öyle kurallar var. Sizin de burada bilmeniz gereken bunlara do'nun geldiği. Geldim do the ironing. Zaten iron'ı bildiğiniz için hepiniz çoğunuz biliyorsunuz zaten. Ta ilkokul yıllarınızdan beri. Do the ironing ne demek? Ütü yapmak. Ütü yapmak. Do the laundry ne demek? Çamaşır yıkamak. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Do the grocery shopping ne demek? Hatta shopping alışveriş demek. Grocery market alışverişi yapmak. Şunu da şöyle yazalım. Market alışverişi yapmak. Şuradaki do'ya, şuradaki ing'ye falan takılmayın. Zaten iron ütü demek ya. E ne olur? Ütü yapmaktır zaten. E do laundry, laundry. Çamaşır yıkamaktır. Do the grocery shopping. Grocery bilmeseniz bile shopping'den neden ne demek shopping? Alışveriş yapmak değil mi? Zaten do shopping'tir. Alışveriş yapmak. Grocery de market alışverişi yapmak. Geldim buraya. Dry ne demek? The dishes ne demek? Dishes neydi? Bulaşıklar değil mi? Bulaşıklar. Hatta şey var ya, birazdan yazacağım da dishwasher işte, bulaşık makinesi. Dry ne demekti? Kurutmak. Ne diyeceğiz? Bulaşıkları kurutmak. Geldim dust the furniture. Furniture ne demekti? Mobilya. Dust ne demek? Tozunu almak. Ne yazacağız buraya? Mobilyanın veya koltukların, koltukların da diyebiliriz. Mobilyanın tozunu almak.
Tozunu almak. İşte bu furniture'da kastettiğim genel anlamda sehpa olur, efendime söyleyeyim koltuk olur veya başka ne olabilir mesela furniture'dan kastettiğim işte bu evdeki şey var ya, vazolar mazolar falan filan. Yani genel anlamda evi temizlemek de diyebilirsiniz ha bunu da. Aslında furniture var ya, mobilyaların tozunu almak, yani evin tozunu almak da diyebilirsiniz. Furniture'dan kastettiği oda, yani odanın içindeki mobilyalar, eşyalar gibi de düşünebilirsiniz. Çok takılmayın buraya. Sadece dust'ı bildiğiniz anda zaten tozunu almak dediğiniz anda da birçok şeyi şey yapabilirsiniz. Geldim duties. Genelde erkekler bilir. Oyun oynuyorsunuz ya bayağı. Call of Duty var. Ne demek? Oradaki duty var ya, görev işte. Duties ne demek? Görevler değil mi? E S, S'te kısalmış ya. Görevler demek. Call of Duty'den aklınıza gelsin. Empty neydi? Boşaltmak. Bunları çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Bunlar çok kolay kelimelerdir. Zaten bu ünitenin güzelliği şurada. Bu ünitede genelde çıkan soru şu şekilde. Aa, yukarıda verilen soruda mesela adam bazı açıklamalar veriyor işte. İşte Ali şunları yapar, şunları yapar. Der ki soruda Ali hangisini yapmıyor veya Ali hangisini yapıyor veya şöyle düşünün. Ali de der ki mesela soruda işte Ali evde şunu yapar, annesi şunu yapar, babası şunu yapar. Der ki mesela Ali'nin annesi ne iş yapar veya Ali'nin babası evde ne iş yapar gibi gibi. Çok kolay sorular geliyor. Zaten bilmeniz gereken kelimeler bunlar. Çok da zor kelimeler değil. Hatta ben biraz fazla bile yazdım. O yüzden dediğim gibi şu ev işlerini var ya, ütü yapmak, çamaşır yıkamak, market alışverişi yapmak, işte yeri süpürmek, e, yeri paspaslamak, işte responsible, sorumluluk sahibi olmak, çöpe atmak gibi. Zaten bunları bildiğiniz anda zaten soruyu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece belli başlı kelimeleri bilmeniz yeterli. Geldim. Empty boşalt mesela. Empty ne diyelim? Empty the dishwasher. Okey. Empty dishwasher ne demek? Bulaşık makinesini boşaltmak. Hang out the clothes. Hang ne demekti? Hang asmak demek. Out ne demek? Dışarı değil mi? Dedik ki mesela go out ne demek? Dışarı çıkmak değil mi? Hang asmak, out dışarı asmak. Clothes ne demek? Kıyafetler. Kıyafetler veya burada ne diyelim? Çamaşırlar. Kıyafetler. Çamaşırlar. Ne yaparım? Çamaşırları asmak. Bitti bu kadar. Çamaşırları asmak. Bu kadar basit bir şey yok. Dediğim gibi sadece her kelimeyi tekrar söylüyorum size. Her kelimeyi bilemeyebilirsiniz ama en azından kelimeleri tahmin edin. Veya ne yapın, böyle uzun kelimelerse, tamam mı, ne yapın? Kelimeleri bölün. Hang ne demek? Out ne demek? Clothes ne demek? Bitti gitti, bu kadar basit. Set ne demek? Kurmak. Gene oyun oynayanlar, oyun oynayan beyler çok iyi bilir bunu. Set kurmak demektir. Oyun kurmak anlamda vardır ya. Set kurmak. Ne diyelim mesela? Set the table.
Değil mi? Masayı kurmak, değil mi? Masayı hazırlamak. Ne derim ayrıca? Ayrıca ne derim? Prepare the table. Değil mi? Masayı hazırlamak. Set the table, masayı hazırlamak. Aynı anlamı çıkmıyor mu? Masayı kurmak, masayı hazırlamak. Aynı şey değil mi? Set the table, prepare the table. Aslında set ile prepare bir nevi eş anlamı ama bazı yerlerde. Her zaman genellemeyin, okey? Özellikle bu anlamlarda. Shelves ne demek? Shelves, raflar. Raflar. Örnek veriyorum. Dust neydi? Tozunu almak değil mi? Şöyle yazalım. Dust the shelves. Değil mi? Rafların tozunu almak. Geldim buraya. Geldim buraya. Sweep the leaves. Leaves ne demek? Yapraklar. Yaprakları ne yaparım? Süpürürüm. Yaprakları süpürmek. Geldim in charge of'a. In charge of, in charge of ne demek? Bir şeyden sorumlu olmak, bir şeyi yapmaya e, yapman görevin yani senin, okey? In charge of senin sorumluluğunda olması. Eş anlamlısı neydi? Responsible for işte. In charge of ne demek? Sorumluluğunda olmak. Okey. Geldim leave. Leave neydi? Hepinizin ilk bildiği anlam ayrılmak. Leave from the school. Okuldan ayrılmak, okuldan çıkmak anlamında. Okey. Leave'in anlamı neydi? İki anlam vardı ya. Çıkmak anlamında, ayrılmak anlamında. Bir de neydi? On the phone'da göstermişim ya size. Leave a message. Mesaj bırakmak. Okey. O zaman iki anlam var. Bir, ayrılmak. İki, bırakmak. Okey. Leave, ayrılmak. Leave from the school, leave from the home. Okay. Leave the shop. Değil mi? Mağazadan ayrılmak. İkinci anlam ne? Bırakmak. Leave a message veya şey vardı. Neydi? Leave a voice message. Sesli mesaj bırakmak değil mi? Bunu da hatırlayın. Look after ne demek? Look after'a sakın bakmak demeyin. Şu look'a bakıp da bakmak, işte after sonra bakmak demeyin. Bunun, bu bir phrasal verb'tür ve bitişiktir. Bu biriyle ilgilenmek anlamında. Biriyle İlgilenmek anlamında veya birine bakmak anlamında. Bakmak derken bakmak öyle göz teması anlamında değil. İlgilenmek anlamında bakmak. Biriyle ilgilenmek. Okey. Bakmak deyince sakın anlamayın. Look after biriyle ilgilenmek, birine bakmak, birine göz kulak olmak da diyebilirsiniz. Geldim mess. Mess ne demek? Dağınıklık. Okey. Mess dağınıklık demektir. Mop ne demek? Mop the floor deriz hatta. Mop ne demek? Paspaslamak. Evde anneniz mutlaka mop kullanıyordur zaten de siz belki pek ilgili olmadığınız için, ders çalıştığınız için umarım yoğunsunuzdur. Öyle diyelim. Paspaslamak. Mop the floor. Okey. Mop the floor. Yerleri paspaslamak. Umarım bunları güzelce not alıyorsunuzdur. Dediğim gibi bildiklerinizi yazmayın ama bilmediklerinizi mutlaka not alın ve tekrar edin, çalışın ve hemen soru bankasından soruyla pekiştirin. Geldim buraya. Mop neydi? Paspaslamak. Mop the floor ne demek floor? Floor yer. Mop the floor ne olur? Yerleri paspaslamak olur. Mow the lawn. Mow the lawn. Ne demek bu? Biliyor musunuz mow the lawn'u? Umarım biliyorsunuzdur. Biraz zor bir kelime ama çimenleri biçmek. Mow the lawn. Çimenleri biçmek. Bu önemli bir kelimedir. Genelde pek görmediğiniz bir kelimedir. Bilmediğinizi tahmin ediyorum. Mow the lawn çimenleri biçmektir. Okey. Bu kelimenin başına yıldız koyalım. Bunu ilk defa gördüğünüz için. Bunu sorabilirler sınavda. Okey. Adam sana mesela şu mesela ironing'i herkes bilir. Laundry'yi herkes bilir. Grocery shopping'i herkes bilir. Furniture mesela dusty furniture herkes bilir. Dry the dishes. Herkes bunu bilebilir ama şunu fazla bilen yoktur. Veya bu çok gözden kaçar. Okey. Veya bazıları bilmediği için öğrenmek istemez. Siz hemen güzelce not alın, hatta yanına da yıldız koyun. Mow the lawn çimenleri biçmek anlamında. Necessary ne demekti? Derste göstermiştim. Gerekli anlamında. Obey the rules. Rules ne demek? Rules kurallar. Obey the rules ne demek? Kurallara uymak. Okey. Obey the rules kurallara uymak. Pick up. Pick up ne demek biliyor musunuz? Birini bir yerden almak. Pick up from the school. Pick up from the home. Okey. Ne demek? Okuldan, evden şöyle yazalım. Hatta şöyle yapalım. Pick up birini almak. Okey. Pick up ne demek? Pick up from the school, pick up from the home. Birini bir yerden almak. Okey. Take off ne demek? Kıyafet veya ayakkabı çıkarmak. Take off the shoes. Okay. Take off the clothes. Neydi clothes? Kıyafet. Kıyafeti çıkarmak. Take off the shoes. Ayakkabıları çıkarmak. Okay. Evet, yani take ne demek? Take almak anlamında ya. Off ne demek? Değil mi? Kapalı anlamında. Yani e, şuradan ipucu kurabilirsiniz. Off demek kapalı anlamında ya. Bir şeyi çıkarmak anlamında belki yorabilirsiniz. Take off çıkarmak. Take on ne demek? Giymek. Bu zıt anlam gibi düşünün. Bence böyle yapın. Take on, take off. Take on bir şeyi giymek, kıyafet, ayakkabı giymek. Take off da çıkarmak. E ne demek? On açık, off kapalı ya. Öyle de ipucu kurabilirsiniz kendinize. Tabi gene size kalmış. Off'tan bence olumsuz anlamdan hani çıkarmak anlamında bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Tidy up ne demek? Gene buradaki up'a takılmayın. Orada clean up gibi mesela. Direkt clean anlamı. Clean ne demek? Temizlemek. Up'a fazla takılmayın demiştim. Burada da aynı şekilde mesela tidy up ne demek? Up'a takılmayın. Tidy ne demek? Tidy düzenlemek, toparlamak. Hepinizin bildiği ama birçoğunuzun bence yapmadığı tidy up your room. Genelde annemiz söyler ya, tidy up your room, odanı temizle. Değil mi? Tidy up, odanı düzenle, odanı toparla gibi. Mesela okulda da derler ya mesela ee, tidy up your desk, sıranızı toparlayın, sıranızı düzenleyin gibi gibi. Tidy up düzenlemek, toparlamak anlamında. Vacuum the floor. Mop the floor neydi şurada? Nerede mop the floor? Mop the floor paspaslamaktır. Floor yer, paspaslamak. Vacuum the floor ne demek? Vacuum the floor yerleri süpürmek. Okey. Vacuum süpürmek, floor. Şöyle biraz daha görünür yapalım.
Okey. Süpürmek anlamında. Süpürmek. Yerleri süpürmek. Şimdiki burada şunu da bilin. Şunu da bilin. Peki biliyorsunuz zaten de. Clean kelimesi mesela sorularda mesela clean kelimesini çok görürsünüz. Okey. Clean ne demek? Temizlemek. Sorularda mesela clean up kelimesi dedim ya aynı anlamda. Dirty çok görürsünüz. Do the chores. Zaten ev işleri yapmak. Ünitenin adı da kendisi, ünitenin kendisinin adı. Responsibilities çok görürsünüz. Sorumluluk demek. Responsible for sorumlu olmak. Bir şey yapmaktan sorumlu olmak. Eş anlamlısı neydi? In charge of. Sorumluluğunda olmak. Bir şeyin e, sorumluluğunu almak da diyebilirsiniz. Rubbish ne demek? Çöp zaten. Şunu görürsünüz sorularda genelde. Take out the trash, take out the garbage mesela çöp atmaktır. Ironing, laundry, grocery shopping. Bu üçünü görürsünüz sorularda genelde. Dishes zaten bulaşıklardır. Başka duties mesela görevlerdir. Hang out the clothes. Bunu görürsünüz. Bu da gene önemli bir kelime bence. Hang out the clothes bak. Sakın ha sakın kıyafet, çamaşırları görüp de çamaşırları yıkamak demeyin ha. Yıkamak neydi? Wash değil mi? Yıkamak wash. Sakın ha sakın ha kıyafeti gördüm bile kıyafetleri yıkamak demeyin. Bak out neydi değil mi? Dışarı. E, kıyafetleri dışarı ne yaparsın? Asarsın değil mi? O şekilde yorumlayın. Başka dust ne demek? Dust. Dust önemli bir kelime. Dust önemli bir kelime. Tozunu almak demektir. Geldim. Sweep the leaves. Bu da önemli bir kelime. Bu da genelde çok gösterilmez veya gözden kaçabilir. Sweep, sweep the leaves. Yaprakları süpürmek. Leave'in iki anlamı vardı. Ayrılmak ve bırakmak anlamında. Look after bakmak değildir. Biriyle ilgilenmek anlamında bakmak. Okey, bir şeyin biriyle ilgilenmek, birine göz kulak anlamında, göz kulak olmak anlamında kullanabilirsiniz. Mow the lawn. Çimenleri biçmek. Bunu söylemiştim. Mop the floor ve vacuum the floor var. Mop the floor. Yerleri süpürmek. Vacuum the floor, pardon, yerleri paspaslamak. Özür diliyorum. Mop paspaslamak. Vacuum the floor yerleri süpürmek anlamındadır. Take off neydi? Değil mi? Çıkarmak anlamında. Kıyafet, ayakkabı çıkarmak. Take on giymek anlamında. Tidy up da düzenlemek ve toparlamak anlamında. Umarım bunların notunu almışsınızdır. Almamışsanız da mutlaka ve mutlaka alın. Zaten dediğim gibi çoğunu biliyorsunuz. Sorular kolay geliyor. Emin olun bak şunlara bakın, kelimelere çalışın. Bir gün boyunca diğer gün sorularını çözün. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Soruların ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Aynı şekilde burada yıldız koyduklarıma mutlaka bakın. Buraya mesela iki üç dört tane yıldız koydum. Ee, bu dersi bu şekilde bitirdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.